İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yeni haftanın ilk gününde sizlerle beraberiz. Derin Futbol'da bu akşam yine konuşulacak çok konu var. Futbolun arka bahçelerine bu akşam gitmeyeceğiz.
İyi tanıştık, tanıyoruz.
Bu akşam, dün akşam derbiden arta kalanlar da değil, derbiden kalanlarla devam edeceğiz. Çünkü derbinin ateşi devam ediyor. Oğuzhan, Van Persie, Advokat, Şenol Güneş, Vodafone Arena soyunma odası koridorları, çıkış tünelinin ardında yaşananlar, her şey ama her şey, kelime kelime, her şey bu akşam Derin Futbol'da olacak. Şu ana kadar duymadınız, görmediniz, bilmiyorsunuz. Biz de bilmiyorduk öğleden sonraya kadar ama arkadaşlarım Devrim Zengi, Ertan Süzgün, Sercan Dikme ve Sezgin Gelmez inanılmaz bir çalışma yaptılar. İnanılmaz bir gazetecilik yaptılar ve bu akşam soyunma odası koridorlarında kim kime neler söyledi, kim kimin arkasından ne konuştu, tüm gerçekleri kelime kelime, nokta nokta bu akşam Derin Futbol'da bulacaksınız. Adı geçen herkes için şimdiden belirtmek istiyorum ki bu akşam Beyaz TV stüdyoları başta olmak üzere telefonları sonuna kadar açıktır. Sonuna kadar belirtmek istiyorum ki bu akşam yayınımıza adı geçen herkes bağlanabilir ve bu akşam bu programda yer alabilir. Sevgili seyirciler, Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşması ile ilgili olarak konuşulacak daha çok şey var. Dün akşam biz sadece dörtte birini konuşmuşuz ama konuşulacak pastanın bir bütünü var. Bu pasta tatlı bir pasta değil, acı bir pastadan Türkiye olarak, futbol severleri olarak çatal çatal almaya başlamışken herkes çatalı bir köşeye bıraktı. Böyle futbol olmaz olsun dendi. Ali Palabıyık'ından kaleci Volkan Demirel'e, başkanlardan yöneticilere, teknik direktörlere kadar herkes bu karşılaşmayla ilgili olarak şu anda zan altında. Bu akşam Sinan Engin, Rasim Ozan Kütahyalı, Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar'la bunu konuşacağız. Ve bugün akşam saatlerinde özellikle Ahmet Çakar'ın yapmış olduğu bir açıklama vardı sevgili seyirciler. Video hakem uygulaması ile ilgili olarak video hakem kurulu başkanlığına adayım şeklinde ilk defa Ahmet Çakar son derece ciddi bir çağrıda bulundu.
Aa!
Gerek Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Göksel Gümüşdağ, gerek Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören'e
Neye aday?
Ahmet Çakar göreve talip mi Ertem?
seslendi ve bir kuruş bile istemiyorum dedi ama listesi şu anda elinin altında. Birazdan bunu da konuşacağız. Bakın şurada eğer Serkan Dündaroğlu gösterebilirse hemen Sinan abiyle Rasim Ozan Kütahyalı'nın arkasında
Hayda.
Ben var mıyım?
bir uygulama yapılacak.
Başkan olsam beni alacak mı?
Bunun da altını çizerek belirtelim. İki tane koltuk, bir monitör var.
<laughs> Eski hakem olman lazım.
Ne olacak peki?
Video hakem.
Hepsini ilerleyen dakikalarda ekranlarınıza
FIFA öyle diyor, ben değil.
Ben seni bırakmam ki.
taşıyacağız. Hocam hoş geldiniz.
Ama fark yok. Merhaba kardeşim.
Abdülkerim abi hoş geldiniz. Hala yüzünüz gülüyor maşallah.
Abi dün...
Allah bozmasın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah bozmasın. Sinan abicim nasılsınız? Biraz böyle yorgun mu görüyorum Sinan abi seni?
Şu an meşgulüm.
Meşgul. Meşguliyetinin sebebini söyleyeyim.
Mutsuz.
Instagram adresi Sinan Engin sevgili seyirciler.
Resim koyuyorum.
DM yok.
Şu an resim koyuyorum.
Resim koyuyormuş şu anda Sinan abi. Biraz önce Serkan Dündaroğlu'na hadi oğlum çek artık fotoğrafımı dedi.
Deme manyağı yaptılar.
Fotoğraf çekildi.
Bakma bir demeye.
Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin sevgili seyirciler.
Ertem.
Gece boyunca bol bol onu takip edebilirsiniz. Hedef Sinan Engin'e
Taciz edildi.
Yok.
1 milyon.
Bakmıyorum.
1 milyon. Efendim.
Bakmıyor, bakmıyor. DM atmayın.
Ya beraber içeride işte sert hatta seninkiler biraz sert yazıyorlar Erto.
DM atmayın.
DM'ciler cevap yazıyor.
Mehmet Ayan yazıyor olabilir mi Sinan abi?
Demeciler.
Senin Instagram'ını ele geçirmiş olabilir mi?
Mehmet Ayan hoş geldin kardeşim. Şeref verdin.
Lig Radyo Genel Yayın Yönetmeni sevgili kardeşim.
Hoş geldin.
Biliyorsunuz sabahları da Lig Radyo'da
Oo.
Şu an stüdyomuzda hoş geldin abi.
inanılmaz programa imza atıyor. Mehmet Ayan NTV'de de Kırmızı Çizgi programında harikalar yaratıyorlar.
Çok tuhaf bir şey söyleyeyim mi?
Buradan Erbatur'a, sevgili Serdar'a ve sevgili Mehmet Ayan'a da sevgilerimizi sunuyoruz.
Benim söyleyeceğim bir şey var ya.
Buyur hocam.
Ferit Şahenk Beyefendi'ye ve Fuat Bey'e iki çift lafım olacak.
Ne oldu?
İki çift hocam. Niye iki çift?
İki çift derken
Niye?
10 çift olsun.
bunu şey anlamda söylemiyorum.
Hayda.
Küstahlık veya kısmi küstah anlamda söylemiyorum. Olumlu anlamda söylüyorum. NTV olalı. Belki benim tarzıma göre en hoşuma giden program bu kırmızı çizgi.
Eyvah.
Kim var? Mehmet Ayan, Erbatur Ergenekon,
Kalkacak demek ki program yakında.
Erbatur hocam.
genç çocuk sesini kullanamıyor, daha iyi toparlayacağız onu.
Çok tatlı bir çocuk. Çok sevgili kardeşim.
Ve bizim sevgili kardeşim Serdar.
Serdar Ali. Serdar Ali.
Evet.
Serdar beraber Sabah gazetesinde beraber çalıştık. O benim müdürlüğümü yaptı.
Sana üçünün de taklitini yapacağım sonra hocam.
Müthiş.
Ya yap.
Başarılar diyorum. Fuat'cığım kardeşim başarılar diyorum.
Hocam
Bırakın abi şu NTV'deki şu snopluktan vazgeçin. NTV Spor'daki yanlış konuştum. Snopluktan vazgeçin. Futbolun güzellikleri, futbolun arka bahçelerine girin. Girin kardeşim. Kanalizasyonuna kadar girin. Çünkü olay pis.
Bugün Super Bowl'u seyrettin mi hocam?
Olayı gördünüz işte.
Hocam bu üçlü, temin saydım bu kırmızı çizgideki üçlü birer kelimeyle söyleyebilir misin?
Mehmet Ayan, Serdar Ali Çelikler, Ergenekon.
Hocam Mehmet Ayan'ı nasıl mesela tarif edersin?
Mesela Mehmet Ayan bir televizyoncu gözüyle Mehmet
Kısmi,
Söylüyorum.
Ayan kim?
Az önce içeride diyorum. Kısmi küstahlıkla bezenmiş müthiş bir sempatizm.
kısmi küstah.
Ergenekon çok sinir, çok sinir bir playboy yavrusu içerisinde aslında güzel bir moderatör.
Kısmi küstah. Yavru playboy. <laughs> Yavru playboy. Yavru playboy dedi.
Serdar Ali Çelikler için söyleyeceğim sadece bir şey var. O benim buramdaydı, hala buramdadır.
Vay.
Aa, hocam gel.
Beraber çalıştım 5 sene Serdar'la. 5 sene çalışmışım.
Hocam, evet. Hocam çok çok sen dostluğuna bir kere daha inandın.
Ona tanım yapamam. 5 sene çalışmışım. Hanımını tanırım, çocuklarını tanırım, evime girmiştir.
Hocam çocuğa yavru playboy dedin ya.
Öyle görünüyor.
Hocam çocuk çok çok tatlı,
Evet. Ya yalnız
Ya
çok bilgili.
bir
Playboy olmak kötü bir şey mi?
Her şeyle.
Sen de kart Playboy'a benziyorsun kardeşim.
evet kart ama hocam kart playboy olmak daha geçerli bir şeydir.
Yaşını başını almış, 40'a merdiven dayamış kart Playboy. Şimdi kart Playboy.
Yani hem yaşın kart olacak hem de playboy olabileceksin.
Tabii işte Ertem o.
O Ertem o.
Ertem nereden baksan 40 yaşında.
Bravo. Ertem yani senin işin daha zor.
Şimdi 40 yaşındaki bir erkeğin zarafeti, inceliği, burun, ağız, dudak propozisyonlarına baktığım vakit kart Playboy statüsüne girer.
Hayda.
Evet.
Aşk olsun hocam sen.
Yalnız Mehmet Ayan buradayken son bir şey söyleyeyim.
Mesela Sinan ise özellikle Güney Amerika ve Güney İtalya'da kanunla bezenmiş mafya imparatorluğunun en önemli abisi olarak aslında onun bütün gece
Ticari değil mi oğlum?
Sinan abi hiç bakmıyor bile, baksana.
hayatı onun. Her şey onun kontrolü.
Instagram'da Sinan abi.
Instagram'a bakıyor.
He.
Instagram. Ya Mehmet Ayan son olarak.
Abi şimdi yorumu kapatıyor. Pardon ya.
Tamam Mehmet Ayan'a bunu söyleyeyim de son bitsin artık bu konu.
Çok sıcak oldu.
Geçelim.
Burası ne ya böyle?
Mehmet Ayan şu programınızı biraz geç saate alın.
Aman hocam sıcak olsun.
Kardeşim Euroleague oluyor 8'de. Biraz mola verir vermez size dönüyorum. Sizi seyretmek istiyoruz. Euroleague de var.
Ürolog ne abi? Ürolog?
Euroleague, basket.
Euroleague, basket, Euroleague.
Ha, anladım. Ben de ürolog.
Söyleyemiyorum ben.
Ürolog,
Ertem.
Yani Euroleague.
ürolog.
Sesle ilgili problem varmış.
Euroleague'ler.
Ağız ayrı ses ayrı diyorum.
Aman abi.
Sesçilerine bir söyle.
Senkronda sıkıntı varmış.
Nasıl yani ağzımız burnumuz ayrı mı oynuyor diyorlar.
<laughs> Ağzımız burnumuz ayrı oynuyormuş
Aynen.
Evet.
Serkancığım.
Hocam oramız yani ağzımız burnumuz oynuyor, ses başka yerden çıkıyor.
Normal abi. Evet.
Gelmiyor.
Evet.
Geç geliyor.
Buradan sevgili dostlarımıza selamlarımızı gönderdik. Gerçekten tebrik ediyoruz.
Bitti mi abi? Sıvama işleri bitti mi abi?
Bitti.
Oo Sinan abi.
Aa, herkese lafı koydu.
Aa!
Bana demedi canım.
Bitti mi abi? He?
Herkese lafı
Sıvama dedi.
Bana demedi
koydu ya,
Sana bir Ahmet
Sinan abi, bana demez.
sıvamaydı.
Hoca ile Apo'ya söyledim.
Bana der mi? Sinan abi bana demez ya.
Herkese çok ağır.
Aa, bize mi diyor?
Bitti mi sıvamalar?
Hocam, hocam senin lafın.
Yok diyebilir, doğru. Abiciğim tekrar söylüyorum. Burası her türlü fikrin,
Büyüksün Sinan abi.
Hocam çok ağır çarptı dedi ki Mehmet Ayan'a yalakalık yaptınız demeye
her türlü ifadenin rahatlıkla ifade edildiği bir yerdir.
Evet.
getirdi.
Niye? Rahat olun. Eleştiriye açık olun.
Rasim şu anda Ağustos'ta biz sanki programa yeni başlamışız da değil mi?
Evet, Ağustos'ta gibi.
Çeşme'den gelmiş son uçakla beraber.
Hocama bak, hocamı taklit ettim.
Yok ben bundan sonra artık gömlekte kalacağım.
Hocam sırf gömlek iyi.
Ceket meket. He?
Sırf gömlek iyi.
Zaten bu güzde gidersen yakında
Hava hocam,
Hocam 20 hafta
atlette çıkacağız.
hava.
geçmiş <laughs> ceketi atmışsın.
Hocam hava güzel olunca burada bu hava sistemini sen düzelttin. Bir ara burada bildiğin Norveç havası vardı.
Doğru, ben klima işiyle de uğraşıyorum kardeşim.
Ne yapsın?
Sen odun modun buldun bir yerlerden. Yaktın maktın bir hale geldi.
Alttan ısıtma, alttan ısıtma.
Ama bugün de çok sıcak be kardeşim.
Yok be abi, gayet iyi ya.
Ya hayır sıcak ya.
Bir ara ben geliyordum, her hafta burada hasta oluyorduk ya.
Hocam ben odada uyurken sen bir ara yanına mı geldin benim?
Aynen öyle ya.
Ben bir ara uzanmıştım böyle bugün.
Aa. Bak NTV Spor'da sıcacık oturuyorlar. Bizim de burası sıcacık olsun.
Geçen sene bilmiyor musun ya? Kedi düştü aşağıya. Donmuş hayvan.
Kedi düştü, aynen doğru.
Buzlar çözülünce Mart Nisan'da kedi hayvan aşağı düştü ya.
Evet.
Abdülkerim abi bugün bol bol Beşiktaşlılar telefon açtılar, sana selamlarını ilettiler.
Efendim. Ya aleyküm selam, aleyküm selam.
<laughs> Televizyonu aradılar. Abdülkerim Durmaz'a çok selamlarımızı ilet Abdülkerim abimize diye.
Aleyküm selam.
Aynısını bana da söylemişler.
Olabilir. Hı.
Bana da söylemişler. Ahmet Hoca'ya söylemişler.
Ya kardeşim herkes dilediğini söyleyebilir. Ahmet Hoca'nın dediği gibi fikir özgürlüğü var. Herkes beğenir, beğenmez. Herkes fikirlerini söyler.
Aynen öyle. Bravo, bravo, bravo.
Ama dünya sadece siyah beyaz değil.
Bravo. Aynen öyle. Tabii ki herhalde abi, herhalde.
Renkler var arada. Sarısı var, laciverti, kırmızısı, bordosu, mavisi, yeşili, beyazı.
Abdülkerim abi şu, özür dilerim.
Onun için
Eskiden trende otobüste yolculuk yaparken yanımızda poşet alırdık.
herkes...
O poşeti aşağıya koyar mısın?
Daha bu
Görünüyormuş cimcikten.
Aa poşet.
su gözüküyor mu? Su abi.
<laughs> Görünüyordu. <laughs>
Sudan başka bir şey içmem biliyorsun.
Ya
Sinan abicim.
Su içerim ben.
abi DM atmayın diyorum, DM atıyorsunuz abi.
<laughs> Sinan arabanı verdiler mi Show TV'den?
Ya Rasim bir baksana ya. Allah bir baksana ya. Şuraya bak. Sercan.
Mehmet Ayan mı attırıyor acaba bu DM'de?
Ya yok bakar mısın abi?
Aa habire DM.
Kaç bin, bak, binlerce DM böyle bir şey var mı ya?
Şu an 2912 tane geldi.
Aa son dakika.
Ne oldu?
Ali Palabıyık'ın notu 7.8. Hocam doğru söylemişsin.
İyi.
Akşam 5'te
Oo, sınıfta kaldı.
Hocam iyi puan mı bu?
söylemişti.
İyi.
Yok değil.
7.8 gibi demişti.
İyi puan ya.
7.8 iyi puan değil.
Değil.
Bravo hocam.
Ya 8 nereden
İyi puan değil.
Hocam biz
İddiayı kaybetti.
başlıyor?
hala Ertem hala
8.4 ile mi başlıyor?
Hocam bir tane enteresan bir pozisyon var.
lisedeki oylamaya göre bakıyoruz. Ondan 7.8 iyi.
Dün akşam hepimizin atladığı.
Yazalım son dakika.
Şimdi bana bak Forza Beşiktaşlar atmışlar.
Biliyorum Volkan'ın penaltısı.
Volkan'ın penaltı pozisyonu ya.
Evet.
Ya Ali Palabıyık hakikaten ayıp ya.
Ben bunu bugün tribünden çekilmiş bir video kamerası eşliğinde seyrettim.
Atlamış ya. Dün bakar mısın ya Cenk'e?
Doğru.
Ana!
Ne oluyor ya?
Abi gördünüz mü ya?
Marcelo'yu mu? Yok şeyi, Ryan Babel'i galiba.
Ya ne bileyim işte bir Beşiktaş'ta futbolcu yapmış. Böyle bir şey var mı? Ayıp ya.
Ya biraz
Hakikaten ya inanılır gibi değil ya.
Penaltı değil mi Sinan abi? Ben de
Penaltı
tabii tabii.
izledim.
mı ne?
Yapar yapar.
Penaltı
Tabii.
Sinan akşam saat 8'de bana kim
dersin. Kralı ya.
Daha durun bakalım, daha neler çıkaracaksınız.
gösterdi bilmiyorum ama tribünden çekilmiş. Ha sen tribünden çekilmiş.
Daha neler çıkaracaksınız daha.
İşte hocam burada attılar ya.
Kesinlikle Volkan'ın Marcelo'ya yaptığı korner atışında çekip atıyor değil mi kenara?
Evet hocam ya.
Penaltı.
Daha neler çıkaracaksınız.
Abi inanamıyorum. Ali Palabıyık niye gelmiş, niye çıkmış, niye sağa çıkmış?
Ya inanılır gibi değil ya. Yazık ya.
Yine 7.8 gibi çok kötü bir not ama benim kriterlerime göre yine iyi not almış.
Çok kötü hocam. Çok kötü.
Çünkü ben eğer gözlemcisi olsaydım vereceğimi söyleyeyim mi?
Bundaki düşüğü yok ki hocam.
7.9, 7.5, 7.3 veririm.
Hocam bunun düşüğü var mı? Bunun düşüğü var mı da 7-8?
Var 7.3.
Çok kötü bu. Bu da çok kötü hocam.
Bu çok kötü değil, kötü bir not bu. Bu ne demek biliyor musun?
Yani 8. 8 bile kötü değil mi?
Bak bunun açılımı şu. Maçta sonucu etkili, çok fahiş bir hata yaptın. 7.3. Bir tane de sarı kart hatası yaptın. Bunun açılımı bu. Bana göre şunu soktular. Van Persie'yi sahada tutmayı sıfıra ama bana göre
Sarı kart. Şener atılmalı.
hadi onu da geç. Onda 0.1'e gir.
Üç hocam sarı kartı var ya hocam, böyle şey mi var ya?
Şu var. Fener'in attıkları iptal edilen gol ve Van Persie'nin sahada kalması bana göre büyük hata.
İşte ben hocam bunu sevmiyorum biliyor musun? Yani tamam Fenerbahçe'nin hakem hataları oldu aleyhine.
Neyi?
Sonra dönelim Fenerbahçe'yi hakem hataları lehine yapıldı diye aleyhine biraz yer. Yap abi, böyle bir şey yok abi. Ne onu yapın ne bunu yapın. Yazık günah değil mi ya?
Evet.
Yapmayın abi böyle şey. Böyle hakemlik olmaz ya. Onun için video hakemliğini destekliyorum.
Şimdi biz bir...
Başkan mısın video hakemliği hocam?
Konu ilerleyen dakikalarda konuşacak.
Video hakem başkanlığı değil mi? Yok bir dakika.
Kardeşim benim şartlarım var.
Şimdi şu an bakacağız.
Öyle langur lungur olmaz.
Başkanlara maaşlı alacaksın.
Maaş 1 lira almam.
Olmaz.
Hayır. Bak madem konu açıldı gireyim mi konuya?
Olmaz. Maaşsız olmaz hocam.
İlk saat 12'den sonra
Yok, daha var ileride.
Daha var.
gireyim. Peki.
Kulağım çınlıyor, birisi beni anıyor.
Tabii seni anlayan mı var şu anda? Beni de anıyorlar.
Şu an. Beni bilmiyorum da anıyorlar şu an.
Evet.
Çınlıyor biliyor musun?
Vallahi mı?
Ha, çok yaşa.
Kulak çınlamış.
Gelirsen bakar mısın abi?
Yine ama eğer hocaya bak.
Kış günü. Abi hoca insan değil ki normal.
Ben hayvan, ben insan.
Hoca normal insan değil ki hoca.
Çok çeşitli nedenleri var.
Tabii. Oğlum böyle gelirsen biraz sonra burada donacaksın yani.
Öyle yani.
İyi de abi soğuk Ertem soğuk açtırmayın ha.
Hoca üşümez ki. Hoca üşümüyor ki. Abi hoca gerilla eğitimi almış.
Soğuk açtır. Demin çok iyiydi hava. Doğru söylüyorsun.
Yıllarca ormanda yaşamış.
Dağlarda.
Kurbağayla,
Sonra derisi normal deri değil.
Yılanla.
yılanla, kurbağayla beslenmiş.
Derisi.
Dünkü pijamanın resmini göster Ertem.
Derisi de normal değil.
Kimin canım?
Ahmet Hoca.
Sayın Çakar'ın.
O pijama değildi. Küçük çocukluk fotoğrafıydı.
Pijama.
Pijama var, pijama var ya Allah
Pijama ya.
Pijama.
Allah.
Yatakhanenin önündeydik o pijamalarla.
Hala şoktayım. Şu dünkü mağlubiyeti atamadım üstümden biliyor musun?
Vallahi doğru söylüyor.
Vallahi atamadım biliyor musun?
Hak etmedi, hak etmedi.
Sabah kahvaltıya götürdüm seni.
Söylüyorum, Sinan abi 25 bin lira kaybetti.
Hala açılmadı mı?
O ayrı.
Hayır ola.
O ayrı, bir de rezil olduk abi.
Herkesle Beşiktaş'a güvendi.
25 bin liralık kıyafet ve yemek mi kaybettin?
Herkes.
Kaşındım evet ya.
Değil mi Sinan abi?
Evet.
25 bin lira.
Son ben sana söyleyeyim.
25 bin lira.
Kaşındım evet.
Kaşındım.
Evet hocam.
Yani
Bak şimdi.
Hocam.
250 lira falan değil. Hadi 2000 lira da değil.
Diyor hocam, anlatıyorum.
25 bin lira servet be kardeşim.
Hocam. En son Necdet Şentürk'le beraber, Necdet abi, Demirci Necdet tanır, Apoton'u Fenerli.
Aa evet.
Necdet abiyle beraber karşılaştım.
He.
Bizim Cemal Güzelci, Görkem oturuyoruz şeyde, Zorlu'da. Yemek yiyeceğiz buraya gelmeden cumartesi günü oturuyor. Bir geldi bizim o Engin Musaoğlu müteahhit, Fenerli hasta. Bütün futbolcuların hepsinin arkadaşı Necdet abiyle beraber. İşte dedi maç dedi böyle böyle dedi. Ne olur dedim. Fenerbahçe Beşiktaş farklı kazanır dedim yani. Fenerbahçe'nin gücü belli, şeyi belli falan filan dedim.
Ümit Özat görüntüler aradı. Ümit Özat kapandı. Yanlış bastı herhalde. Neyse. Hocam dedim ki girelim. Girmem aslında iddiaya, biliyor musun? Bir daha da girmem. Bak girmem. Ersan Koç'a kaybettim, girmem. Birkaç tane daha var, unuttu. Ses yok, belki gelmez. <laughs> Gelmez.
<laughs>
Haber gelmez diye onların adını anmıyorum. Belki unutmuş olabilirler.
Konkordato ilan et.
Neyse.
Hocam söylediği adamlar da 25 bin lira. Onlar için 250 lira.
Değil değil. 25 değil. Kıyafet hocam.
Anladın mı? 250 lira gibi ya.
Kıyafet.
Kıyafet ya, para değil ya.
Hani o pahalı bir kıyafet var ya, K harfiyle başlayan.
Para değilse niye söyledin oğlum 25 bin lira diye?
K harfiyle başlayan en pahalı.
Hem para değil diyorsun, hem 25 bin kaybetti diyorsun.
Dedi ki ben dedi biz dedik bunu giyeriz dedi. Tamam dedik, girelim. Dedi ki ilk mağlubiyetini alacaksın dedi bana. Sahanızda ilk mağlubiyetinizi alacaksınız dedi Engin Musaoğlu ve babaya iddiayı kaybettik.
Futbolu senden iyi biliyormuş. Baba da futbolu <laughs> senden iyi biliyormuş futbolu.
Ayak abi Fenerli hasta Fener bütün Fenerbahçelilerin arkadaşı.
<laughs> Barcelona oynasa Fener'i tutar değil mi?
Ve ben sana bir şey söyleyeyim. Abi dedi ki ilk mağlubiyeti alacaksın dedi. Bildi. Bir daha da girersem, bir daha Beşiktaş maçına iddiaya girersem.
Şşt, küfür etme dur.
Bugün Umut'la konuşuyorum, Umut Güner'le.
Dur. Ne?
Bugün Umut Güner'le konuşuyorum. Abi ben de girmiyorum dedi. İyi gelmiyor dedi. Bir daha da girmem.
Evet, Ümit Özat canlı yayında.
Hah.
Ümit Özat canlı... Kapatma! <laughs> Kapatma! Kapatma!
Bir daha da girmem.
Ümit Özat...
Yakalandı.
Bir daha da girmem
<laughs> Ümit
Yakalandı.
abi.
Özat...
Yakalandı bak.
Ümit Hocam canlı yayındaydı. Hocam kapattı.
Yıllar evvel Aziz Yıldırım'la girmiştim. Takım elbise kazandım. Menajerdim.
Sen kazandın.
Evet. Aracı şeydi, İbrahim Seten. İbrahim Seten o zaman tabii İbrahim Seten o zaman kankasıydı.
Fener Beşiktaş maçına mı? Fener Beşiktaş maçına mı?
Tabii Aziz abi o zaman kankasıydı İbrahim Seten'in. Evet.
Ha, evet çok iyi derdi.
Tabii. Çok iyi aldık. Sonra yine bir şampiyonluğuna girdik. İmza.
Ben mesela bu akşam Türkiye'de
Büyük para. Büyük para girdik. Şahitli tahsil edemedik parayı. Şahit de kaçtı.
Sen mi kazandın?
Yine Necdet abi şahit. Necdet Şentürk şahit.
<laughs>
Yanında kaşenin imzası var. Kaçtı. Söylesene diyorum, versin parayı diyorum. Kaç sene evvel?
Evet sen Necdet'ten alsan diyorsun ya.
Şampiyonluğa. Necdet abi.
O Necdet abiden alsan.
Necdet abi üstü alır benden.
<laughs>
<laughs> He hocam hangisini? Kime girdin?
Hayır, aklıma bir şey geldi. Mesela iddiaya girmek istiyor musun?
Ben girmem.
İsteyenle git, arkanda ben varım.
Girmem bir daha. Yine girdim.
Sezon sonu Beşiktaş şampiyon.
Aa, yine girdim bugün kaşındım.
Ne diye?
Yine girdim.
Ne?
Ama Beşiktaş'ın maçına girmem. Yine Ersan'la Fener Bursa maçına girdim.
3 ihtimalli maç.
Hayır. Bana beraberliği de veriyorum abi sana dedi. Yine girdim ya Ersan Koç'la iddiaya.
Fener kazanır mı aldı o?
Fener kazanır o dedi.
Oğlum Fener kazanır diyor.
Kazanabilir abi.
Ben de Bursa yenecek dedim.
Bursa'da maç.
Abi var mı abi Fener Bursa maçının?
Ben de Bursa yenecek dedim.
Hocam Bursa'da maç.
Ah!
Hata.
Ah!
Bir dakika. Çok önemli. Bir daha söyle.
Ne var mi ya?
Ne var bunda?
Kayseri yendi. Bursa'da mı yenmesin?
Olmaz abi, öyle bir usul yok.
Yazın.
Fenerbahçe Bursa maçını Banko Bursa kazanır diyemez kimse.
Sinan Engin Bursa kazanacak.
Banko Fener'in kazanma şansı daha yüksek.
Hocam Kayseri yenmedi mi? Bursa'da iyi takım yenir. Mutlu kardeşim geldi.
Değer Kayseri Fener'i yendi, Bursa'da yenecek mi?
Güveniyorum sana Mutlu.
Yok.
Mutlu Topçu.
Bursa.
Mutlu Topçu güveniyorum sana.
Bursa.
Bursa'yı tuttum. Evet.
Hayırlısı.
Ersan Koç'tan almam lazım.
Ya ben
Parayı almam lazım.
Hayırlısı diyor Rasim.
<laughs> Yenmem lazım onu.
bu ya da iflas edeceğim. Bu Fenerbahçe ya da seni iflas ettirir.
Bugün canlı yayın yaptık Instagram'da.
Topluca, topluca iflas.
Devamlı Abdülkerim sen konuşuyor Fenerbahçelilerden.
Devamlı sana mesajlar geldi.
Tabii tabii. Fenerler aşık aşık.
Niye?
Fenerlerden.
Niye?
Fenerler aşık.
Tebrik ediyorlar seni Fenerler.
<laughs> Tebrik ediyorlar.
Fenerler tebrik ediyorlar. Ne diyecekler Fenerler?
Niye ben mi oynadım? Beni niye tebrik ediyorlar?
Dünkü yaptığım mantıklı yorumdan dolayı Fenerler seni tebrik ediyorlar.
Niye?
Beşiktaşlar övgüler yağdırıyor.
Beşiktaşlar övgüler yağdırdı sana.
Fenerler
Ben ne dedim?
Hatta Vodafone Arena'nın adını Abdülkerim Durmaz Stadı olsun.
Abdülkerim abi. Abdülkerim abi adamdır adamdır. Kalp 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 kalp.
Ya ben ne dedim?
Bir dakika, Vodafone Arena ne
Ne dedim ben de?
Fenerler.
ya? Vodafone Arena ne?
Ya ben ne dedim? Ben ne dedim?
Ne?
Ne ya?
Telefon stadından mı bahsediyorsunuz?
Hocam canlı yayın yok mu bizim?
Onu anlamadım. Bir dakika ya.
Vodafone değil ya.
Bir dakika.
Instagram'dan ya.
Dün geceki maç nerede oynandı?
Vodafone'dan.
Ne demek ya?
Vodafone aranan.
Telefoncuların stadında öyle mi?
Telefoncu ne ya?
Hocam telefoncu stadı değil ya.
Ne demek ya?
Senin başkanın kupaya süt kupası derse ben de onun stadına telefoncu stadı diyorum o
Vodafone Arena.
Telefoncu stadı güzel.
zaman. Hadi var mı diyeceğiniz?
Aa.
Ne ağası?
Tamam bir şey demiyorum ben sana.
Hocam yapma ya.
He?
Yapma değil Avrupa.
Yapma hocam ya.
Alişan mesela, Alişan da iddiaya girdi.
Konuyu değiştirmeyin.
Alişan da Ece Erken'le girdi. Gitti ayakkabıyı aldı. 1.850 ayakkabıyı aldı, tahsil etti.
Oo.
Alişan kazandı. Ece kız o da kaybetti iddiayı. Ece Erken. Yanımda bugün o yanımda hadiseler gelişti yani. Ama olmaz.
Allah Allah.
Öcümü alacağım ben.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Hocam.
Çok sevdiğim Beykoz Adliyesi'nden Ayhan'ın çocuklarıyla birlikte fotosu var. Bunu yayınlamanızı rica ediyorum.
Kimin?
Hayda.
Hocam Onur'a göndersene.
Onur'a mı?
<laughs> Hocam.
Ha? Dur göndereyim. Siz devam edin. Onur sana gönderiyorum kardeş.
Hocam sen devam et. Sen bir şey dedin. Anlamadım ben. Süt kupası, müt kupası girdim yine bir yerlere ama.
Aa, çok şaşkınım. Üzgünüm. Yaşananlara. Bugün tekrar sağlıklı bir şekilde baktım. Komik şeyler gördüm.
Neydir?
Ne o?
Yakışmadı.
Hangisi?
Ne oldu ya hocam yine?
Hiçbir şey yakışmadı.
Neden yine ne oldu?
Dün gece yaşadığım olaylar. Tek taraflı konuşmuyorum.
Hangisi?
Van Persie'nin dil hareketinden edep yerini tutma hareketine,
Çok ayıp ya.
Onur verme.
Şenol Güneş'in ağzını burnunu tutma hareketinden, efendim o ya bayağı o Aras
Tabii tabii. Tombala hocam. Tombala olayı önemli.
Yok verme Ümit Özat'ı.
Özbilisi'nden bayağı sahaya dalıyorlar.
Ümit Hoca'yı verme.
Hı?
Aras Özbiliz sahaya dalıyor. Seyirci atlıyor.
Büyük acemilik hocam.
Volkan'ın üzerine geliyor.
Büyük acemilik hocam.
Beşiktaş daha böyle bakıyorum.
Büyük acemilik hocam bu.
Ondan sonra
Bu tuzağa nasıl düştük bilmiyorum yani.
en son o yakışıklı adam Fikret Orman.
Yakışıklı mı?
Hani Türk sinemasında bir şey vardır bilir misiniz? Bir replik.
Ne?
Bedenime sahip olabilirsin ama ruhuma asla.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Çok güzelsiniz ama aynı oranda da küstahsınız.
<laughs> He, kadınlara
<laughs>
Güzel olduğunuz Ne demek hocam sen şimdi Fikret Orman'a
derler hocam.
Güzel olduğunuz kadar küstahsınız da diye bir replik vardır.
küstah mı diyorsun?
Aynen.
Umumiyetle bu
Evet, Türk filmlerinde.
Çoktur hocam, çok.
Edison,
Cüneyt Arkın, Cüneyt Arkın.
Katılmıyorum, şiddetle kınıyorum.
efendim.
Evet.
Beşiktaş Başkanı'na böyle bir ithamda bulunamazsınız.
Bir müsaade et. Bitti mi?
Bulunmuyor Türk
Böyle bir eşleşme yapamazsınız.
Bitti mi? Bir dakika.
sinemasını söylüyor.
Ben şu an Türk sinemasından bahsediyorum.
Kalkar giderim yine.
Bir dakika.
Bak yine giderim gelmem.
Bir dakika. Bir dakika.
Ya bırakmam bu sefer.
Bitti mi Sinan?
Vallahi bırakmam.
Sinan bitti mi?
Bak gidiyorum.
Bir dakika.
Bitti.
Yok be abi, bir yere gidemez.
Sakin ol. Önce ben diyeyim ondan sonra git.
Vallahi gidemezsin ya.
Tamam
Önce Türk
Bir şey bak.
söyle.
sinemasından konuşuyoruz.
Ama dinle dinle. Türk.
Ya yine jenerik senaryo.
Vallahi değil be abi ya.
Şimdi bugün jenerik menerik değil. Bugün saat 12 sularında farklı spor kanallarında Beşiktaş Başkanı Sayın Fikret Orman süt kupası diyerek Vermek istediği ve verdiği algı olunca birden aklıma
7.
Nerede?
Allah selamet versin. Edison, Fikret Hakan, Hülya
Hülya Koçyiğit. Evet.
Fotoğraf.
Koçyiğit, efendim Kadir İnanır, Türkan Şoray'ın şu repliği geldi.
Evet. Kadir İnanır.
Güzel olduğunuz kadar da küstahsınız.
Evet, o ses tonuyla.
Tamam mı? Dedim ki ya Fikret Orman, çok yakışıklı olmanıza rağmen biraz küstahsınız galiba.
Güzel olduğunuz kadar küstahsınız da.
Şimdi buyur git.
Bir şey demedi ki abi Sinan. Bu ne var bunda?
Hocam ne demek küstah ya?
Söyleyeyim mi?
Yani kocaman bir Beşiktaş Kulübü başkanına bu şekilde itham edemezsin.
Bir defa Türkçeden şunu çıkartın.
Seni şiddetle kınıyorum. Küstah diyemezsin.
Müsaade eder misin?
Seni şiddetle kınıyorum.
Müsaade eder misin?
Kınıyorum.
Müsaade eder misiniz?
Yakıştıramıyorum bu sözleri sana.
Müsaade eder misiniz?
Senin gibi bir adama ya. Ya şuraya girince başka bir adam oluyor bu.
Müsaade eder misiniz?
Nasıl bir şey ya?
Hakikaten ya, hakikaten.
Müsaade eder misiniz?
Şurada içeride melaike gibi bir adam abi. Vur lokmayı kafasından al. Böyle bir adam olamaz.
Müsaade eder misiniz?
Yemeğe gideriz.
Ben Türkiye'de
Yemeğe gideriz hesap verdirmez. Saldırır. Bilmem ne yaparsın.
Herkese yardım eder.
Ya böyle bir şey yok ya. Ama şurada başka bir adam abi ya.
Abi bir şey ama dinlemiyor Sinan, bir şey demedi ki adam.
Dinliyorum abi. Dedi de Apo daha nesin Apo?
Kurt adam oluyor değil mi Sinan abi?
Abi Türk sinemasında bu replik yok mu ya?
beyler bugün 2017'nin Şubat'ın 6'sı mı?
Yine sinirlendim abi.
Evet hocam, benim oğlumun doğum günü.
Yine şekerim çıktı ya.
Bir defa şu işleri Türkiye'ye geçsin. Beşiktaş Başkanı nasıl böyle konuşursun?
Bir şey hocam.
Bu siyasi partinin lideri eleştirilmez. Böylese dünya çapında sanatçıya bu laflar söylenir mi? Türk milli takım teknik direktörüne böyle denir mi?
Söylenir, söylenir. Her şey söylenir.
Türkiye'de herkese her şey söylenir. Bunun kararını vicdanlar verir. Sağlamasını da kontrolünü de hukuk yapar. Bir başkası değil. Ben söylüyorum.